Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Damla. Bugün günlerden yirmi altı Ağustos Pazartesi olması lazım. Ee, umarım iyisinizdir. Ben iki haftadır buraya video atmıyorum. <laughs> Çünkü hiçbir şey çekmedim. Yani hiçbir şey yapmadım, çekmedim, paylaşmadım, yüklemedim. Video çekmem gerekiyormuş <laughs> gibi hissettiğim için e, bu hafta video çekeceğim. Daha doğrusu bu hafta bir milat olsun yine ve yine. Düzenli çekeceğim. Önemli bir güncelleme. iPad'im geldi. Ve bu arada yine şey şarj olmuyor. Etmiyor daha doğrusu. Başka bir Type-C ile şarj ediyor. Ama içinden çıkan kabloyla etmiyor. Ama bir daha da göndermek istemiyorum. Çünkü çok uzun sürdü gelip etmesi. Öyle yani. Onu kurdum. Birazdan Pilates'e kayıt olmaya gideceğiz. Başka bir yere. Annem, ben, Neva. Birazdan çıkacağız hazırlanıp. Neva'yı da alacağız. Ve gidip kayıt olacağız. Bu haftada başlayacağız oraya. Öyle yani arkadaşlar. Akşam da e, özel dersim var. Arkadaşlar şimdi böyle giyindim. Altıma pantolon giydim. Üstüme de böyle siyah bir atlet giydim. Siyah çantamı aldım ve güneş gözlüklerim. Şimdi e, gidiyoruz. Önce Neva'yı alacağız. Oradan sonra da birlikte e, spor salonuna gidiyoruz. Arkadaşlar selam. Bugün hala pazartesi. E, biz gidip konuştuk e, spor salonuyla. Annem pilatesten başka şeyler yapmaya karar verdiği için biz Neva ile ikimiz Reformer'a gideceğiz burada bir ay. Sonra Ankara'ya gidince Ankara'da devam edeceğiz. E, ama bunu söylemek için açmadım. E, bugün çok güzel bir kargom geldi. Şimdi onun altına pantolonla düşündüm ama o kadar sıcak ki pantolon giymeden sadece üstümde göstereceğim. E, çok beğendim. İndirimden aldım. Şimdi hemen gösteriyorum. Saçımın kusuruna bakmayın. Şöyle bir hırka aldım. Burası böyle e, bağlanmalı. Ups. Düğmeli, çevirince açılıyor. Bunun kendi atleti de vardı. Ben alırken stoğu da vardı ama işte ay alsam mı ay almasam mı derken atletinin stoğu bitti. Ee, ben de sadece hırkasını aldım. İçinde böyle beyazla da bence çok güzel oldu. Ee, bunun altına ten rengi bir kumaşla da çok güzel olur. Siyah kumaşla da çok güzel olur. Kotla da çok güzel olur. Çok beğendiğim için bunu kaldırtıyorum. Akşamki dersim bitti. beş buçuk yedi buçuktu. Yarın dersim yok. Yarın e, akşam Enis'le çıkacağız. Öyle yani arkadaşlar. Yarın e, bir şey yaparsam o zaman size gösteririm. Şimdilik hoşça kalın. Arkadaşlar herkese selam. Bugün günlerden yirmi sekiz Ağustos. Çarşamba olması lazım. Hiçbir şey yapmadım sabahtan beri. Neva ile bu arada pilatese kayıt olmaktan vazgeçtik. Dönünce Ankara'da gideceğiz. Ee, şimdi birazdan dersim var. Ondan sonra şimdi gelin birlikte kahve yapalım. Kahve makinesini yeni aldık ama şu sıralar herkeste görüyorum. Yani başka markaların falan da varmış. Öyle e, suluğuma şimdi bir su dolduracağım. Sonra da dediğim gibi dersim var yedi ile dokuz arasında. Ondan sonra da yatış. Öyle yani arkadaşlar. O zaman gelin birlikte kahve yapalım.
Şimdi hangi fincanla içeceğimize karar vermemiz lazım. Şunlar var. Bunlar en büyük boy. Bunlar var. Ama bunun ağzı çok böyle yayvan olduğu için güzel köpürmüyor. Bunların altlı olmadığı için bunlarla içmek istemiyorum. Bu çok geleneksel kaçıyor. Geriye bana bir tek şu anda <laughs> içebileceğim bu beyaz fincanlar kaldı arkadaşlar. Şimdi onlarla hemen kahve yapalım. Sizi şöyle bir yere koyuyorum. Yeni makinemiz bu. Buradan boyutunu ayarlıyoruz. Buradan da kaç tane istediğimizi seçiyoruz. Burası da su haznesi. Büyük ihtimalle ötecek ben yaptıktan sonra. Şimdi yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi önce kahveyi koyalım. Bunun içindeki kahve de bitmiş. Bunu da dolduralım sonra. İki tane. Şimdi bakın yaparken göstereceğim. Şimdi ben bu fincanda beyazda ortada içiyorum, orta boyda. Şu an orta boyda zaten. Uy, dokununca gitti. Ve burada olduğu için de bu taraftaki bire basıyorum. Ve yapıyor işte. Neyse şimdi o olurken bu şeyin içine kahve dolduralım. Biliyorsunuz biz e, kuru kahveci Mehmet'i kullanıyoruz. Yani annem de ben de bunu çok seviyoruz. Evet arkadaşlar, stoğumuzu yeniledik. Bu bu arada bu kafe yazan şey tam alıyor yani. Tam bir paket alıyor. Süper. Herkese selam arkadaşlar. Bugün günlerden yirmi dokuz Ağustos Perşembe. Benim boynum tutulmuş. Bu sabah çok korkunç bir ağrı ile e, uyandım. İnanılmaz kötüyüm. E, böyle kafamı şöyle falan yapamıyorum. Çok canım yanıyor. Şöyle böyle yıkık gibi dolanıyorum yani, boynu <laughs> bükükler gibi. Annem krem falan sürdü işte, ovaladı biraz, masaj falan yaptı. Dedi ki sıcak tut. Havlu astım ben de. Öyle işte, birazdan da e, özel dersim var. Ona gireceğim. Bu, bu şekilde gireceğim <laughs> mecburen. Ondan sonra da belki sonra Tekire'ye gideriz. Geçen gün Sıla'nın doğum günüydü. Ona hediye alabiliriz annemle. Öyle yani arkadaşlar. Ama dediğim gibi hiç keyfim yok. Kahve yaptım. Derse gireceğim. Canım yanıyor. Selam arkadaşlar. Bugün günlerden otuz Ağustos Cuma. Ee, benim dün boynum inanılmaz kötüydü. Yani dün hiçbir şey yapmadım. Dersten dersim vardı. Dersimi de zar zor bitirdim. Sürekli işte böyle kas gevşetici kremle ovduk ettik bilmem ne falan. Bugün biraz daha iyiyim. Yani dünkü kadar canım yanmıyor ama hala yanıyor. Ee, şimdi dersim vardı. Dersten çıktım, on iki ile iki arasındaydı.
Ee, sabah duşa muşa girdim, böyle biraz kendime geldim. Bugün babamın arkadaşları bize gelecek kalmaya. Yarın döneceklermiş sanırım. Ee, onun için annemle böyle, gerçi annem topladı. Ben hiçbir şey yapmadım. <laughs> Odamı topladım. Şimdi o markete falan gitmiş. O arada da benim kargom geldi. İndirimden çok güzel bir alt aldım. Şu aralar böyle rahat efil efil bol pantolonlara sarmış durumdayım. Şimdi çevireyim, size gösteriyorum. Böyle bir alt aldım arkadaşlar. O kadar güzel ki indirimdeydi. Beli de e, lastikli bu arada. İnanılmaz beğendim. Ben bol olsun diye medium aldım. İyi ki medium almışım. Çünkü small tam otururmuş. Boyu uzun sadece biraz. O da bence yıkayınca çeker gibi. Rengi falan çok hoş. Böyle grimsi. Üstüne siyah bir cropla beyazla bile çok hoş oldu. Çok rahat, çok güzel. Her yere giderken giyilir, markettir. Biliyorsunuz biz sık sık köye gidip geliyoruz falan. Böyle şeyleri giymeye bu yaz böyle sardım. Hoşuma da gitti. Gayet beğendim. Güzel de oldu. Arkadaşlar herkese selam. Bugün günlerden otuz bir Ağustos Cumartesi. Ee, bizim dün misafirlerimiz vardı olduğunu söylemiştim zaten. Onlar gittiler. Annem de pazara falan çıktı. Mutfak biraz dağınık. Ee, orayı toplamadan önce şöyle bir ben de bir kahve içeyim diye düşündüm. Ondan sonra şimdi kahve yapacağım. Bu arada dün şöyle bir şey olmuştu. Benim kredi kartımı şimdi taksitleri bir anda kesilmiyor. Aldığım zaman tarih geldiğinde, yani mesela atıyorum ben yirmi Temmuz'da bir şey aldım. Onun taksidi bana yirmi Ağustos'ta yansıyordu. Yani hani öyle bir tüm kart ekstresi gibi bir şey mi olmuyordu, tamam mı? Ondan sonra böyle ben de yansıdıkça ödüyordum. Hani yansıyor ödüyorum, yansıyor ödüyor derslerden gelen paralarla vesaire. Ondan sonra benim e, şeyim azalıyordu biliyorsunuz. Ne denir ona? Limitim azalıyordu. Yani iki yüz liralık taksit ödüyorum mesela. Sabah uyanıyorum kırk altı lira limitim kalmış falan ve harcama yok. Sonra e, annemin ek kartına bağlı olduğu için hani nasıl bir azalma oluyor hiçbir fikrim yok. Dün akşam bir girdim. Para var kartıma, yani limit çok yüksekti. Ödediğim iki bin beş yüz liraydı. Sonra ben de anneme dedim ki anne dün kırk altı lira vardı. Hani kırk altı liraydı limitim. Şu an bu kadar olmuş falan. Sonra annem bana demesin mi ben ek kartın çünkü şeyini ödedim diye. Bağlantılı olduğu için bana da hani şey olmuş. Dedim bir daha kullanma o zaman. Sonra hemen onun limiti öyle geldiği <laughs> için Zara'dan e, bir tane pantolon aldım kendime. Kumaş pantolon. Bendeki artık böyle istediğim gibi durmuyordu. Deri ceket alacaktım. Çok istediğim ama onun da e, bedeni kalmamış. O yüzden ben de kumaş pantolon aldım. En azından okula gitmeden almış olayım diye. Öyle yani arkadaşlar. Şimdi e, kahve yapacağım dediğim gibi. Sonra mutfağı toplarken birlikte toplayabiliriz. Kenara koyarım. Bir de bugün e, Perşembe ve Cuma günkü derslerimin ödevlerini göndereceğim. Bugün başka bir şey yapmayacağım. Öyle yani arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi az önce mutfağı topladım. Makineyi ben daha az dolu zannediyordum. Çok dolu olduğu için böyle çok az bir şey yerleştirip hemen çalıştırdım ki dışarıdakileri boşalt, boşaltıp sonra dışarıdakileri yerleştirebileyim. Sonra hemen kahvemi yaptım. Şimdi e, ödevleri göndereceğim dediğim gibi iki kişiye. Arkadaşlar iş tabii ki de bitmez hiçbir şekilde. Makine bitti. Şimdi e, onu yerleştirelim. Ondan sonra da kirlileri yerleştirelim. Şimdi sizi yine koyuyorum ve birlikte ev işi yapalım bugün. Arkadaşlar şimdi topladım. Çok güzel de sildim. Ondan sonra mutfak gayet toplu. Sadece birkaç bir şey var. Onları nereye koyacağımı bilemedim. Şimdi e, yapacak her şeyi bitirdiğim için e, suyumu ve limonatamı alıp yukarı çıkıp Almanca çalışacağım. E, bir de bugün bir kargo bekliyorum. O gelecek, dağıtıma çıkmış. O gelince de zaten birlikte bakarız. Şimdi ben limonatamı alayım. Oy. Ve ondan sonra da şey Almanca çalışalım. Arkadaşlar tam yapmadığımız bir şey kalmadı dedim ki güneş kremi sürmeyi unutmuşuz. İşte şimdi oldu. Arkadaşlar bu bir işaret mi bilmiyorum ama Almanca çalışmamam için onu bilemeyeceğim. Az önce söyledim, kargo geldi. Şimdi e, ben açayım. Zaten şey aldım. Bu La Roche'un bir tane kremi var ya. Ondan aldım. İndirimdeydi. Bir de kuponu vardı. Şimdi ben açayım. İçinden zaten çıkanları gösteriyorum hemen. Yani arkadaşlar kargolaması hayatımda gördüğüm en kötü kargolama falan ya. Bayağı altı altı açık gibi duruyordu. Neyse. Ee, içinden böyle çıktı işte krem. Ben e, şeyden aldım. Trendyol'dan aldım ama satıcısı La Roche'tu. Yani başka satıcıdan almadım. Zaten kullandığım nemlendirici. Bu çok meşhur nemlendirici kremi var ya. İyi de geliyor bence benim cildime. Hazır indirimdeyken de alayım dedim. Ben kırk milimliğini aldım. Bendeki de kırk milimliğiydi zaten. kırk mililitre. Öyle arkadaşlar, bunu şimdi çekmeceme koyacağım. Ve şimdi artık sonunda Almanca'ya başlıyoruz. Arkadaşlar şimdi Almanca çalışmayı bitirdim. Ee, sandığımdan daha az yapmam gereken şey varmış. Bugün üç tanesini yaptım. beş, beş sayfaymış. üç tanesini bitirdim. Yarın ay dudağımdaki ne be? Yarın da iki tanesini bitireceğim. Haftaya da online derslere girmeye başlayacağız. Artık tempo. Ee, çalışma yani videoda işlediği kitabı çıkarmıştım ama onun bir de workbook kısmı varmış. Ee, çalışma kitabını da çıkartacağım şimdi.
Arkadaşlar artık bu videoyu kapatmanın vakti geldi. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. <laughs> Uzun zamandır olmamama rağmen umarım güzel bir video çekebilmişimdir. Ee, o zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi de unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. O zaman dediğim gibi bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.